Onlar gerçek değil babacığım. Ben şimdi gerçek çiçekleri göstereceğim sana.
Ay.
Evet arkadaşlar, Bauhaus'ta e, canlı çiçek almaya geldik saksıda, değil mi Işıl'cığım? Şimdi çiçeklere bakacağız, bakalım neler varmış.
Ne güzelmiş bu.
Onlar gerçek değil. Gel gerçeklerine bakalım şimdi. Gerçekte o kadar güzel çiçekler var ki. Hadi. Bak mesela ilk çiçekler buradan başlıyor Işıl'cığım. Saksılı çiçekler. Onlar gerçek mi? Bak bakalım.
Gerçek. Hepsi gerçek oldu.
Evet, bunların hepsi gerçek.
Biri gerçek olunca hepsi gerçek oluyor.
Evet doğru. Eline mi battı yoksa?
Hayır.
Elleme öyle dikenli şeyleri elleme sakın, tamam mı? Bak ne kadar çocuk çiçekler var şu. Şu kırmızıları ben çok sevdim ha. Gel şimdi başka bir yere gidelim bak. Daha çok çiçekler var. Sadece burası değil ki çiçek yeri. Gel bak.
Tamam bakalım. Işıl'ın pembe dünyası.
Ha burada arkadaşlarına merhaba demedin ya.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bunlar Işıl'cığım kaktüs.
Kaktüs.
Baksana ne kadar çeşit çeşit bir sürü kaktüsler var. Efendim baba?
Şunlar diken mi?
Onların hepsi diken. Dikkat et, onlara dokunma bence.
Yumuşak bir şeye benziyor.
Ha, onlar biraz tüylü bir kaktüs. Bilmiyorum ki, ben dokunayım mı? Aa o. Onlara bir şey olmuyor. Evet, dikenleri altta onların. Dikkatli ol, fazla bastırma. Tüylerin altında diken var yine çünkü. Anladın mı? Herhalde kaktüs almazsın değil mi? Ama bak kaktüslerin haricinde bir de kaktüslerin arasında bak değişik bitkiler de var. Şunlar falan var. Bak bak şu çok tatlı bir şey, şunlara baksana şimdi.
Evet, minicikler.
Evet bence de öyle. Gel şimdi diğerlerine bakalım. Bu arada saksılar da çok tatlı Işıl.
Ama o kadar küçük.
Renkli renkli saksıları.
Aa, bu çok güzel kaktüs.
Hangisi?
Bak çiçekli.
Ay evet. Işıl. Ne çiçeğiymiş o acaba? Ben sana küçük çiçekler göstereyim mi?
Tamam.
Gel bak. Şimdi bak. Şurada sen görmedin geçerken. Atladık burasına. Bak şu bölümle bu bölüm komple küçük çiçekler. Bak şimdi. Görüyor musun?
Bu koca ama.
Evet o büyük tabii ki. O morları mı sevdin yoksa Işıl?
Hı.
Bunlar da tatlı çiçekler.
Pembe olsaymış daha güzel olurmuş.
Ama beyazları da var bak. Şurada da beyazları var.
Baba.
Ne oldu? Nerede pembe?
Bak şu.
Ha evet. Evet bence de o pembe. Ya beyaz da var ama pembemsi de aynı zamanda.
Aynen.
Evet. Ya sen bilirsin işte bak. Daha devam edelim. Daha bir sürü var Işıl'cığım.
Bak şu arkada da var.
Nerede? Aa bunlar da küçük çiçekler. Bunlar ne acaba? Bunlar nasıl renkli çiçek açıyor acaba Işıl? Aa beyaz beyaz açıyor onlar galiba. Yoksa bizim aldığımız çiçek gibi mi onlar?
Açıyorlar işte.
Bizim aldığımız çiçekten olabilir mi onlar?
Bilmem. Baksana çok güzel.
Evet bunlar değişik renkte çiçek açıyorlar muhtemelen Işıl'cığım.
Hepsi değişik olmalı.
Evet belli çünkü bak. Beyaz açanlar var, farklı renkli açanlar var.
Bence şu pembe, bak pembe gibi gözüküyor.
Bakalım. Olabilir. Bak bir de şurası var. Gel gel gel. Daha, daha değişik. Bunlar da daha değişik.
Ay koptu yanlışlıkla kapat.
Ne yaptın?
Koptu yanlışlıkla eyvah.
O yani yanlışlıkla kopmuşsa o zaten kurumuştur orası. orası.
Bak bir dokundum koptu.
O kurumuş o zaman demek ki. Onlar zaten çiçek açıyor, daha sonra kuruyunca dökülüyor tekrar.
Sonra tekrar çiçek açıyor mu?
Yani aynı yerden açmıyordur da yanındaki başka birisi açıyor. Gel bak. Bunlar da gül.
Yaprak bildiğim bu çiçek değil.
Işıl güller. Görüyor musun gülleri?
Pembe gül.
Evet.
Hangisini alayım karar veremedim Ki bu çiçek çok güzel kokuyor.
Efendim?
Sahte kokuyor.
Hayır, sahte falan değil. O gerçek çiçek babacığım.
Bu sahteye benziyor.
Ya çünkü çok tatlı, çok güzel bir şey. O yüzden gerçek değilmiş gibi duruyor. Öyle değil mi? İnanmadın mı yoksa? Ama gerçek yani.
Kokmuyor mu?
Ama gerçek işte. <laughs> Kokla bakayım, kok kokmuyor mu?
Kokmuyor.
E bütün çiçekler kokmaz zaten babişkom. Beğendin mi onları?
Evet.
Evet bak. Bunlar Işıl. O önündekiler gül. Değişik güller. Bu yanındakiler ise orkideler. Şunlar orkide çiçekleri. Orkide çiçekleri çok güzel bir çiçek, biliyor musun?
Ben şuradaki pembeleri çok seviyorum.
Çok değerli çiçek onlar hem de.
Ne işe yarıyor?
Efendim?
Ne işe yarıyor?
Yani e, özel günlerde mesela sevdiklerine hediye edebiliyorsun onları.
Ben şu pembeyi çok sevdim. Bak.
Hangisi? Ha, o pes, pes pembe.
Biraz da şu bölümlere bakalım mı?
Evet evet bakalım, doğru söylüyorsun, bakalım.
Çok güzeller.
Evet, küçücük güller değil mi?
Evet, keşke gerçek olsaydı bunlar. Ee, en azından yani sınavda.
Dikkatli ol, düşürme, tamam mı?
Baksana minicik.
Evet. Hem hepsi pembe hem de hepsi küçük küçük güller.
Aynen.
Öyle bir gerçek olmaz zannetmiyorum ben. Olmazdı yani. Var mıdır ki? <laughs> Hadi gerçek gerçek çiçeklere bakmaya devam edelim. Işıl, bunlar da fide oluyor. Yani ee, ekiyorsun küçük, bunlar büyüyorlar.
Bu mu bu mu?
Yavrusu yani çiçeklerin.
Hangisi?
Bu sol elinin oradaki Işıl, neydi onun ismi? Fesleğen. Çok güzel kokar o. Bir denesene bak, kokla bak.
Tamam.
O kadar güzel kokar ki çok beğeneceksin.
Koklasana sen de. Çok güzel.
Biliyorum ben onun kokusunu zaten. Sen ilk defa mı kokluyorsun?
Evet.
Nasıl kokusu?
Müthiş.
Evet, ben fesleğen kokusunu çok seviyorum zaten.
Çok güzel.
<laughs>
Minicik çiçek. Bundan da alabilirim belki, söyleyeyim.
Tamam, sen bilirsin. Alırız tabii ki. Sen ne istiyorsan ondan alırız zaten.
Bir tane al.
İki tane de alabiliriz. Bakarız yani.
Bir tane farklı, bir tane de farklı.
Yani bir tanesi koksun, kokulu olsun diye mi istiyorsun?
Evet, bunu alıyorum.
<laughs> İyi peki, tamam alırız.
Alıyorum.
E tamam, al sen oradan bir tane o zaman. Tamam. Evet, oldu mu? Seçtin mi? Ona bir de Işıl, küçük bir saksı alalım mı ona? Altlığıyla birlikte.
Tamam ama toprak da alman gerekiyor. Oraya gideceğim ya.
Toprak buluruz canım. Bizim bahçede bir sürü toprak var. Öyle değil mi?
Aynen.
Evimizin bahçesinde. Tamam, onu alıyorsun. Başka hangi çiçeği almaya karar verdin? Daha veremedin galiba. Bakmaya devam et o zaman hadi.
Tamam.
Tamam.
Ya bunlar artık çiçek değil, resmen ağaç olmuş.
Evet babacığım, bunlar çok büyük çiçekler, ağaç gibi.
Bu da, bu da, bu da, bu da.
Doğru doğru. Bunlar artık ağaç gibi çiçekler değil mi?
Bunlar da bildiğin.
Evet evet.
Yani.
Bunlar büyük çiçekler.
Aynen. Az önce gördüğüm çiçek bak.
Evet. Hangisi?
Kalp şekli.
Acaba? Evet, kalp şeklinde. Doğru babacığım.
Aa. Ah.
<laughs>
Baba baba bak papatya var. Çok güzeller.
Evet babacığım, papatyalar bile varmış. Bak ben burasını bilmiyordum ya.
Kokuyor.
Burada daha çok şey varmış. Evet. Kokuyor mu papatya? O zaman seviyor sevmiyor yapalım. Yazık değil mi?
Hayır.
<laughs> Hadi gel. Bak burada daha neler neler var Işıl.
Aa, bu ağaçtan bizim orada var.
Evet. Şunlara bak.
Aa.
Bunlar ne çiçeği Işıl?
Hepsi çok güzel kokuyor valla.
Kokladın mı?
Yo, buradan kokusu geliyor.
Ha, kokla bakayım. Kokuyor mu? Aa Işıl.
Aa, büyü mü bu?
Evet, büyüğü. Senin aldığın, aldıklarının büyüğü.
Evet, büyü.
İstersen küçüğünü bırakıp büyüğünü de alabilirsin. Vaz mı geçtin?
Küçük daha güzel.
Küçük mü istiyorsun?
Evet. Ben zaten kendimi böyle büyütürüm.
Tamam. Tamam peki.
Ben bakıyordum.
Bunların ne olduğunu biliyor musun? Şunlar.
Ne? Yanca.
Aa, çilek onlar, çilek.
Alıyorum.
Onlar çilek oluyor biliyor musun?
Alacağım.
Bak şu çiçekleri var ya, çiçekleri çileğe dönüşüyor, çilek çıkıyor.
Hı.
Sonra da önce yeşil çıkıyorlar, sonra da kızarıyorlar.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Neden?
Aa.
Ne oldu? Ha evet. Evet demiştim ya ben sana, dur bak. Evet bak orada bir tane çıkmış. Daha küçük ama. O daha büyüyecek, sonra kırmızı çilek olacak.
Ben bir tane alacağım, çilek yerim. <laughs>
<laughs> Çilek mi alalım yoksa diyorsun bir tane de.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Ee, hani çilek çıkıyor ya, koparınca yiyince bir şey olmuyor değil mi?
Hayır, çiçeğe bir şey olmuyor canım tabii ki.
Yani yiyince tekrar çıkıyor değil mi?
Tabii tabii tabii.
O zaman alıyorum.
Yani ama bir tane çiçekten kaç tane çıkacağını bilmiyoruz yani. Birkaç tane çıkıyor en fazla bir çiçekten.
Yiyince tekrar çıkıyor mu?
Yani aynı yerden çıkmıyor da başka bir yerinden çıkıyor.
Yani bitmiyor değil mi çiçek, e, çilek?
Yani tabii ki çilek bitiyor sonuçta. <laughs> Biter tabii ki, hiç bitmez olur mu? Ama ama bir daha kesene tekrar çıkartır yani.
Kışta falan. O zaman alıyorum. <laughs>
<laughs> Ama kuruyabilir de tabii ki.
Aldım valla.
Aldın mı? Çilek mi aldın?
Hani bir keresinde bizim e, çileğimiz vardı, böyle vardı. Ama sonra sulamayı unutmuşuz.
Evet, kurumuştu o ya. Onu çok üzülmüştük değil mi? Nasıl onu unuttuk camın kenarında. Bu sefer öyle yapmayalım ama, tamam mı? Bu sefer bütün çiçeklerimizi aynı yere koyalım ki hiç unutmayalım hiçbirisini.
Tamam, aldım. Aynen.
Işıl, peki bunların ne olduğunu biliyor musun?
Ne?
Domates.
Alalım ondan.
Onlar da domates oluyor. <laughs> Ne yapacağız ona?
Ondan.
Domates mi yiyeceğiz?
<laughs> Evet.
<laughs> Bak şu çiçekler var ya.
Heh.
Bu çiçeklerin her biri birer tane domates oluyor.
Ondan da alalım. <laughs>
<laughs>
Ondan da alalım.
Aa, sen çiçek almaktan vazgeçtin. Sev sebzeler almaya başladın bakıyorum. Meyveler, sebzeler. Çilek, çilek, domates.
Beş tane oldu. Beş tane oldu.
<laughs> Boş ver, boş ver. Doma domatesi nereye koyacağız babuşkom?
Pudra şekerine bandırırım, yerim, koparırım.
Sen bilirsin yani, alacaksın alalım tabii ki. Gel burada daha değişik çiçek, çiçekler göstereceğim sana.
Ama bu ne? Şunlar var.
Gel gel. Görüyor musun yine değişik çiçekleri?
Aynen.
Aa, bu aynısı bizimkine.
Bilmiyorum ki. Hayır, aynısı değil.
İyi kaldın.
Değil. Aynısı değil. Bunlar sardunya. Yazıyor bak. Sardunya çiçeğiymiş bunlar.
Bunlar
Şunlar çok güzel çiçek Işıl.
Hangisi?
Şunlar çok güzel çiçek.
Ay çok güzel.
Evet Işıl, onlara mı karar verdin şimdi?
Evet.
Fesleğen aldık ve çilek mi aldık?
Evet. <laughs>
Zaten bir tane daha var. Bir de evde var. Dört tane mi olacak çiçeğimiz şimdi?
Ay evet.
Bir de saksılarımızı aldık değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Peki. Hadi arkadaşlarımıza o zaman hoşça kal diyelim.
Çilek yemek için sabırsızlanıyorum.
Onların saksılarını değiştireceğiz evde. Ee, yeni yeni toprak koyacağız. Tekrar onları e, şey yapacağız.
Şu an değiştirmedik. Saksının içine saksı koyduk.
Evet. Doğru. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal yapalım bakalım.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bay bay.
Tabii ki hoşçakal yapamıyorum.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Evet, ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay! <laughs> Eyvah.
Bay bay.
İki. <laughs>
Bay bay.